Dinlemedim. Anne.
İKRA, yarın okul var anneciğim.
Ben dinlemedim. Daha çok çok tatilmiş. Daha dinlemedim bile.
Ne yapalım?
Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız tatil. Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız okul. Yani yeter artık ya.
Evet.
Daha dinlemedim bile. Küçücük yerde bile dinledim öğretmenim. Zaten öğretmenim başlıyor. Öğretmenim.
Öğretmeninin bir suçu yok kızım. Öğretmenin ne yapsın?
<laughs> Niye okul yarın başlıyor?
Çünkü
Kim başlatıyor yarın okula?
devlet böyle istemiş. Milli Eğitim Bakanı böyle istemiş.
Ya devlet öyle istemiş de ben devleti soruyorum. O devlet ne diyor? Ben barış.
Ne diyor?
Ama devlete sordum ben. Okulda öğretmen bana giderken kaçtım devlete. Sordum devlete. Devlet beni anlamadı. Gitti devlet yarın okulu başlattı. Çünkü devletin. İşte bakın. Çünkü devletin. Çünkü niye? Ben devlete sordum. Gittim devlete sordum. Öğretmenim banyodayken kaçtım. Tamam kaçtım. Sonra devlet benim yerime ne getirmiş?
Sana sormamışlar.
Bana sordu, söz verdi.
Bu kadar çabuk olmayacak mıydı okul tatil?
Aa, 6 gün olacaktı.
Nasıl oldu bu? 6 gün tatil olacaktı. Oo, çok güzel. Her hafta sonu 6 gün tatil olsa.
İyi valla. Ben şimdi. Valla tatil olsa yapar. Tatil olsa ben yapacağım. Denize gideceğim, kalbimi alacağım. <laughs> Arkadaşlar devlete sordum. Devlet geleceği yere yarın tatil. Ay yarın okul.
Mutlu olmadın mı okulun olmasından?
Asla olmaz, asla. Yok yok yok.
Neden? Ama arkadaşlarını göreceksin, sınıf arkadaşlarını.
Anne ben sınıf arkadaşlarımı görmek istemiyorum.
<laughs> Neden?
Neden? Sevmiyor.
Bunlar senin arkadaşın.
MS seviyorum.
Diğerlerini sevmiyor musun?
MS seviyor Gökçe.
Gökçe'yi mi seviyorsun? Şuraya geçer misin?
Gökçe.
Çok hareket ediyorsun.
Geçeyim. Evet.
Gökçe'yi mi seviyorsun, Melisa'yı mı? Ama en başta Melisa'yı sevmiyordun. Hep kavga ediyordun.
Gerçeği seviyorum. Gökçe'yi seviyorum.
Şimdi Gökçe'yi mi seviyorsun? Devlet senden habersiz okulları başlatmış.
Çünkü Gökçe bana... Ne?
Devlet senden habersiz okulları başlatmış.
Başlatmamış. Yapmış.
Ne yapmış? Yarın okul var demiş.
O demiş.
Devlet yarın okul var demiş anneciğim.
Dememiş.
Yarın okul var ama.
Dememiş.
Ne yapmış? Ne yapmış devlet?
Aa demiş demiş. Ama beni dinlememişti.
Ne?
Dinlememiş devlet. Niye? Çünkü devlet beni dinlemez. Gider öğretmenime dinler, gider başkalarını dinler, kocasını dinler. Bir de karı devlet. Ben böyle bir şeye inanamam. Hayır.
Okula gitmeyi istemiyor musun? Ama arkadaşlarını özlemedin mi?
Özlemedim. Hayatta özlemedim. Neyse var ya. Kesinlikle. Hiç özlemedim Gökçe. Kalp olsun. Anne güzel mi yapıyorum?
Evet, güzel yapıyorsun. Saçların çok güzel. Rapunzel'sin.
<laughs>
Bugün çok çabuk geçti değil mi? İkra banyo yaptı, uyudu, uyandı.
Okul değil.